Bu küçük kız babasına doğum günü sürprizi yapmak için tek başına çeşit çeşit yemek hazırladı. Saatler geçti ama anne babası eve dönmedi. Yorgun düşüp uykuya dalmıştı ki üvey kardeşinin sesiyle uyandı. Meğer anne ve babası onu unutup sadece üvey kızlarını yemeğe götürmüştü. Babası soğuk bir sesle masayı toplamasını söyledi, sonra da kucağında üvey kızıyla oradan ayrıldı. Üvey kız arkasına dönüp küçümseyen bir gülüş attığında küçük kız sessizce ağladı. Bir zamanlar evin tek gözdesiydi. O kız geldikten sonra ise her şey değişmişti. Ertesi gün okul etkinliğine ailesini davet etmek istedi ama babası yine onu değil, üvey kızını seçti. Masadaki yemeğe kızın alerjisi vardı ancak babası bu durumu umursamayarak yemeğini yemesi için onu azarladı. Kız ailesini mutlu etmek için yemeğini yedi. Bir anda vücudu kırmızı beneklerle kaplandı. Ama anne babası üvey kardeşleriyle alışverişe daldıkları için kızı unutmuşlardı. Hastaneye kaldırıldığında pişman oldular. Fakat iş işten geçmişti. Doğum gününde bile yalnız bırakılınca küçük kız anladı. Bu evde onun için sevgi kalmamıştı. Kararını verdi. Hayal kırıklıklarıyla dolu bu evden gitmekten başka yolu yoktu.